Melih Aşık, ormana gel ormana. Başbakan Erdoğan temel atma töreni için Bilkent'e giderken yol üstünde pankartlar açılmış. Başbakan konuşuyor. Pankart açmışlar. Yol istemiyoruz, orman istiyoruz. Böyle bir pankart olur mu ya? Üniversite gençliği bu pankartı açıyor. Bunu düşünebiliyor musunuz? Orman isteyenler için ormanlar bol. Gidebilirsiniz ormana. Yol medeniyettir. Yolu olmayanın, suyu olmayanın medeniyeti konuşması mümkün mü? Ormansa sizleri ormanlara gönderelim, gidin ormanlarda yaşayın. Aslında söylemeye gerek yok. Kimse yol yapılmasın demiyor. Ama ormanları gereksiz yere tahrip etmeyin diyorlar. Nitekim aynı saatlerde Çevre Bakanı Bayraktar, ODTÜ rektörlüğünün teklifini kabul ettiğini, ODTÜ arazisinden ağaçları kesmemek için tünel geçirileceğini açıklıyor. Demek ağaç kesmeden yol yapmak mümkünmüş. Öğrenciler de günlerce bunun için canlarını ortaya koyup direnmemişler miydi? Üçüncü köprüde binlerce ağacı kestikten sonra güzergahı yanlış yapmışız diyerek yutkunan da bunlar değil mi? Orman isteyenler için ormanlar bol diyor Başbakan. Ne gezer? Türkiye'nin orman alanı 201 bin kilometre kare. Türkiye ormanı yüz ölçümüne kıyaslandığında dünyada 104. sırada. Öyle bol falan değil. Üstelik yolu 3 günde yaparsınız. Orman onlarca yılda yetişiyor. Hem hani siz yeşile hastaydınız?